Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oynayacağız. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Hadi bakalım. Lan ne oluyor? Wow, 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 wow. Ne oldu? Kanka Tralitam'ı biri çalıyor. Biri Tralita Tralam'ı çalıyor. No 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 no. Hayır. Arkadaşlar çok fena oluyor. Hayır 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 no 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 no. Hayır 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 hayır, lütfen lütfen yapmayın bunu. Yapma. Kanka. What the her şey bokumu çalmaya çalışıyorlar. Adamlar beni cama soktu. Uçuyoruz arkadaşlar. Hala bir şeyler çalıyorlar. Çalma oğlum. En azından rebirth'umuz vardı. Adamın bir sürü şeyleri var. Bu kim? Birader ben bu heriften bir şeyleri çalmak istiyorum. Oğlum herkes benim basaya geliyor ama ben ne yapayım ya? Arkadaşlar burada bir gariplik olabilir çünkü elim yanlışlıkla videoyu kapatma düğmesine bastı. Yani yukarıda düğme var, ona bastı. Videoyu kapattım. Bu yüzden de tekrar başlattım, oraları birleştireceğim. Şimdi biz kaldığımız yerden bu eşyalarımızı çaldırmamaya çalışmaya devam edelim. Çünkü çaldırırsak bizi pataklarlar. Mesela bu adam benim her şeyimi çalmaya çalışıyor. Ben ne yapabilirim? Mesela aman çalayım diye bakın nasıl rollere giriyor. Ama haberi yok ki benim buna izin vermeyeceğini. Kapattım. Biraz korkmuş olabilirim adam yer değiştirme şeyini basınca. Tuf Tuğkan. Tatlıymış ha. Keşke yapabilseydik. Aha. Hep onlar mı bizden çalacak ayol? Biz de onlardan çalalım. Alo birader. Sen nereye götürüyorsun onu benden habersiz birader? Kardeşim. Hop. Hoppala. Ha lütfen atma onu.
Bro, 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 bro. No, my examen. Oh. Hayır. Kapattı ya. Basesini kapattı arkadaşlar. Çalamadık. Neyse. Hoppala. Hayırdır kardeş benim, niye buradasın? Bu ne? Pizza. <gasps> Rocco Disco. Secret var. Secret var. Secret var. Secret var. Secret var. Yin Yang hem de. Secret, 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 secret. Secret, secret. Zort is zort. Hadi. Oh. Kapatma lütfen, kapatma. No. Kapattı arkadaşlar. Hoppa. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Kapattım. O baley. Öyle taret koymak oluyordu kardeşim. Hiçbir şey çalamadınız. Adam olun lan böyle. Şimdi şuradaki Rocco Disco'yu çalmaya çalışacağız. Da adamın daha saniyesi çok var. 3, 2, 1. Adam kapattı. Buraya sonra bunu çalacağım artık, yeter yani. Çok çalasım var onun. Sen kimsin aga? NPC. Gitti. Koş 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 koş. Biz bunu çalabilir miyiz şimdi? Çalma operasyonu yapacağız ama adamın bir saniyesi azalsın. Ayol. Bu ne hayvan gibi saniyesi var bunun. Bak kullanacağız. Taretimizi basacağız. Sonra bunu elimize alacağız. Yardıracağız. Yardır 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 yapacağız. Sonra alacağız. Mük plan. Hadi bakalım. Ama adamın saniyesi bitmek bilmediği için bit abicim. Hatta biz adamın haberi olmadan şöyle girelim. Hatta taretimizi de şöyle kuralım. Adam hiçbir şey yapamasın bize.
19, 18, 17. Kapıları açılıyor herifin. Son 10 saniye kala almaya başlayacağım. Hadi bakalım. 6, 5, 4, 3, A, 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 A. Biraz zor oldu bizim. A, oh, what the, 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 what the. No. A. Bro, bunu niye yapıyorsun? Niye, niye, niye? Yani ne istiyorsun benden? Bro, what the? Abi. Çalınmıyor değil mi lan? Ta ha ha, ağlayın, çalamadınız kerizler. Es çerez mayonez, bizden çalamazsınız kardeş. Adamın da sesi açılmış. Abi ben şuradaki adamın eşyalarını çalacaktım. Onunkini çalayım bari. Şöyle geçelim taretimizin içinden. Ay klonumuzla. Kanka bana ne oluyor ama? Aa, kapattı ya. Bu nasıl başarıyorsunuz? Anlamıyorum yani. Nasıl başarabiliyorsunuz bunu? Neyse boş ver. Aa, Secret Lucky 7 tane spinim var lan. Spin. Spin. Hızlı döndürme. Spin bar. Spin, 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 spin. Spinimim bitti. Spinim bitti. Spinim bitti. Hiçbir şey çıkmadı ya. Olacak iş. Kanka F-16 niye var lan? Kanka F-16 osuruk bombası attı gitti bu arada. Neyse. Osuruk bombası attı gitti F-16. Onu çok kafaya takmıyoruz. Tükendi, tuf tukan tüketmişler. Bu ne? New Year makine. Arcade makinesi. Sonra devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi benim base acaba nasıl şeyler yapacaklar?
Şimdi bütün hepsini tüketiyorum. Sana da şunu koyuyorum. Bro, ben ne yapıyorum hala lan? Hayır. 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 Of. Of. Oğlum ben senden onu geri alacağım lan. Kanka benim bir şeyimi daha çalmaya kalkın. Yeter artık ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Abi kapattı. Ben niye bu kadar şanslı değilim? Ben niye 2 saniyede kalkamıyorum da 5 saniye sonra kalkıyorum abi? Bu acaba neyle alakalı? Bunu bir çözeyim ben. Bro. Sen ben bro bir git artık, beni bir salın ya. Saldı herhalde. Adam hareket etmiyor. Hareket etmiyor ki. Neyse ben şuraya bir tane taret atayım mı? Olur ne olmaz. Adam yok. Abra. Abra. Surprise guys. Zıbam. <laughs> Bütün hepsini öyle bir çaktım ki biraz fazla sinirlendiler herhalde, neyse. Arkada biri yok değil mi lan? Oğlum ne oluyor? Sallanıyor. Aa, orada bir şeyler olmuş.
Abi ben bunlardan bunu çalacağım bu arada. Çalacağım oğlum ben bunu. Çalacağım oğlum. Çilin çili yapacağım oğlum sizi. Bekleyin oğlum, benden onu çalan. Ben de sizden bunu çalacağım oğlum. Arkadaşlar ben onu çalmadan bırakmam. Çalacağım oğlum. Çalacağım oğlum. Hiç açarın kaçarın yok. Çalacağım oğlum. Hatta onu değil de şu köpek balıklarından bir tanesini mi çalsam acaba? O daha iyi olur bence. Köpek balıkları daha güzel gözüküyor çünkü. Köpek balıkları. O zaman ben bir tane klon atıyorum içeriye. Şöyle bir tane de taret basıyorum şuraya. Taret çalışmaya başlıyor. Ama taretimi kırıyorlar. Bak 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 bak. Abi sıkıştım. Hop çaktım. Hayır. Hayır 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 hayır. Arı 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 arı. Hayır. Bro yapma. Kilit tabanı açık. Hayır. Çıkmış olsaydım ben onu götürürdüm bu arada. Bir şeyin var mı? Bu abimizin bir şeyi var mı? Yok. Hop. Hayır. Ama her şeyde de bu adam alamaz ki ya. Aldı ya. Kanka ben bu serverdan çıkıyorum direkt. Ayrımcılık var. Herkes o adamı alıyor her şeyi. Çık. Çık. Kapat videoyu, kapat. Aynı server'a denk gelirsem oyundan çıkacağım. Hadi bakalım. Ha.
Ha. Ha. 8 7 3 2 1. Kapattı. Ya ben bundan bir şey alamam. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Ondan da bir şey çalacaktım. Adam oyundan çıktı. Bye. Çıkalım bir. Bir de abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye.